Sebastian Szymanski, Fenerbahçe ile 5 hazırlık maçına çıktı. Polonyalı futbolcu toplamda 3 gol ve 2 asist üretti. Aslında yeni sezon planlaması yapılırken iyi bir teklif gelmesi halinde oyuncunun satılması planlanıyordu. Ancak gösterdiği performansın ardından kafalar karışmış gibi duruyor. 9.75 milyona alındı. 2023 yazında Dinamo Moskova'dan 9.75 milyon euro karşılığında transfer edilen 26 yaşındaki orta saha oyuncusunun 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Szymanski özellikle geçtiğimiz sezon çok tartışılmıştı. Fenerbahçeli taraftarların tepki gösterdiği isimler arasındaydı. Mourinho memnun. Teknik direktör Mourinho'nun da Szymanski'den çok memnun olduğu belirtildi. Şu anda oyuncunun satışı ikinci plana atılmış gibi duruyor. En azından bir sezon daha kalma ihtimali güçlendi. Ancak transfer dönemlerinde her şeyin olabileceği de kesinlikle unutulmamalı.